Merhaba sevgili dostlar. Tarihte Gezi-yorum da bugün Urfa'nın Halfeti ilçesindeyiz. Urfa'nın Halfeti ilçesine birlikte inşallah gezeceğiz. Şunu söyleyelim arkadaşlar. Halfeti Urfa'nın bir ilçesi. Burası özellikle 2000 yılında Birecik Barajı yapılınca Fırat üzerine Birecik Barajı yapılıyor. Bundan sonra su toplamaya başlıyor bu bölge. Şöyle söyleyelim, sular altında kalan kesimlerle birlikte tarihsel dokusuyla da bütünleşince turizm açısından da çok kıymetli bir yer olacaktır. Halfeti arkadaşlar şöyle söyleyelim. Halfeti dediğimiz kelime anlamı olarak gizli koy anlamında. Gizli koy anlamındadır Halfeti kelime anlamı olarak. Burası şöyle söyleyelim, Rum Kale. Hemen ileride sağda, bu açıdan gözükmez ama ileriden göreceğiz. Rum Kale. Tarihsel olarak arkadaşlar Rum Kale Kilisesi vardır. Bu kilisenin geçmişi Roma dönemine kadar dayanmaktadır. Aslında bu bölge, Halfeti bölgesi Asurlular döneminde ilk olarak ele geçirildiği biliniyor. Asurlar döneminde burası, bu bölge, Halfeti bölgesi ele geçiriyor. Asurlular kimdir? Asurlular bir Mezopotamya uygarlığı. Yani milattan önceki dönemlerde arkadaşlar nedir? Buralar ele geçirilmiştir. Asurlular döneminde Halfeti'ye Şimatra deniyordu. Şimatra. Zaten burada hemen şu karşımızda da Sitamrat Oteli var. Aynı Sitamrat Oteli arkadaşlar yerini almaktadır. Şitamrat veya Sitamrat. Daha bilineni Şitamrat'tır. Şitamrat olarak geçmektedir Asurlular döneminde burası. Bu Rumkale, ilerideki Rumkale Kilisesi de şöyle söyleyelim. Özellikle Roma döneminde Hz. İsa'nın havarilerinden olduğu söylenen, tabi bu bilgiler kesin olmasa da burada İncil'i bir nüshasını yazdığı söyleniyor Rumkale de ileride. Halfeti Urfa'nın bir ilçesi olduğunu söyledik. Gaziantep'te de burası sınırdır. Gaziantep'te. Burası sınır arkadaşlar.
Burası Halfeti'nin bir diğer özelliği de siyah gülü, kara gülüyle meşhur. Havadaki o azot oranından dolayı burada yetişen güllerin, ki şu anda pek rastlayamadık ama galiba şu an yetişmiyor. Kara gül, siyah gül ile de meşhurdur. Hatta bu gülü götürmek isteyenler başka bölgelere atıyorum işte Adana'ya, İstanbul'a götürmek isteyenler başarılı olamamışlar. Çünkü bu siyah güller sadece burada yetişmiştir. Yani Halfeti'nin bir diğer özelliği Müslüm Gürses rahmetli burada Halfeti'nin bir köyünde arkadaşlar doğmuştur. Bunu da söylemiş olalım. Müslüm Baba'yı da burada anmış olalım. Ayrıca Halfeti'nin şöyle kısa bir tarihinden bahsedeyim. Az önceki söylediklerimi toparlayayım. Ondan sonra videomuzu bitirelim. İlk olarak dedik ki Asurlular döneminde ele geçiriliyor. Bir Mezopotamya uygarlığı olan Asurlular, ki Asurlular Kayseri'ye kadar gitmiştir. Kültepe, Kanişkarum. Asurlular adamlar Mezopotamya uygarlığı, yani Irak'ta kuruluyor. Başkentleri Ninova. Buradan ta Kayseri'ye kadar geliyorlar. Ticarette, kara ticaretinde çok adamlar etkili. Bu Urfa Halfeti'yi de hakimiyeti altına alacaktır ve Şitamrat veya Sitamrat ismini alacaktır o dönemde. Bundan sonraki süreçte Süryaniler, ondan sonraki dönemde yine Romalılar, Roma dönemi. Sonra Roma ikiye ayrılacaktır yine Bizans, Doğu Roma, Bizans dönemi. Daha sonra Memlüklüler, Mısır'da kurulan Türk devleti Memlükler döneminde. Memlüklerin hakimiyetine giriyor. En son olarak da Yavuz Sultan Selim Han döneminde 1516'da Halfeti Osmanlı hakimiyetine girecektir arkadaşlar. Urfa'yı gezmeye devam edeceğiz.
Kederli öyküsüne istenmedik bir şöhret eklemiştir. Beresut ya da Savaşan Köyü. Şimdilerde Halfeti'den kalkan tekne turlarının vazgeçilmez durağı. Henüz yalnızca çay, kahve ya da mütevazı bir yemekle yetinilen bu turistik mola, gelecek yıllarda ise büyük bir potansiyel vaat ediyor. Yamaçlarında dizili ve hemen hemen hepsi boş duran taş